Merhabalar, sık gelen sorulardan yağ filtresi değişmezse ne olur? Daha da çok gelen yağ filtresi her bakımda değişir mi? Çünkü şöyle bir algımız var, yağ filtresi iki bakımda bir değişir gibi ve yağ filtresi değişmemesi nedeniyle yağ filtresi tıkanma belirtileri yaşıyor musunuz? Bunu nasıl anlarsınız? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle yağ filtresi değişmezse ne olur? Yağ filtresi bildiğiniz gibi yağın içindeki pisliği süzen bir malzeme. Şimdi yağın içerisinde nasıl pislik olabilir diye düşünebilirsiniz. Yağ temiz. Ama motor çalıştıkça sürtünme, ısı motorun içindeki metallerin toz olarak, pislik olarak aşağı inmesine neden oluyor. Metal tozu, demir tozu diyoruz biz buna. Bu demir tozu da tabii ki yağ ile beraber aşağı iniyor. Motor yağı aynı zamanda yağlama ve motorun temizlik görevini de görüyor. Zaten yağ reklamlarını görürsünüz, motorunuzu temiz tutar vesaire diye. Ve bu kartere inen bu pisliği süzerek yağ filtresi tarafından temiz bir şekilde tekrar üst tarafa gönderilmesi gerekiyor. E yağ filtresi de zamanla tıkanabiliyor. Zaten şu an animasyonlar ekrana geliyor olacaktır. Yağ filtresi zamanla tıkandığında şu an gördüğünüz gibi yağ filtresinin geçiş hızı, basıncı düşüyor. Yani kısacası yağ filtresi değişmezse ne olur? Bir, yağımız kirlenir, aşındırıcı olur içerisindeki metal miktarı sebebiyle. İkincisi de yağ basıncımız düşer, yeteri kadar yağlama yapamaz araç. Peki her bakımda bir değişir mi? Tabii ki her bakımda bir yağ filtresi değişir. Çünkü artık araçlarda kullandığımız tam sentetik yağların motor ömrü uzun. Eskiden dört bin kilometrede bir motor yağı değiştirirdik. Hatta çok eskiye de gitmeyelim. Daha bundan on yıl önce üretilen, on beş yıl önce üretilen araçlarda sekiz bin, on bin gibi motor yağı değişim periyotları vardı. Ama yeni araçlarda artık yirmi otuz bin lira kadar bu yağ değişim periyotları çıktı ki en kötü markada bile, ki bazı nadir firmalar var. Mesela Honda hala on binde bir periyodik bakım öneriyor. Ama artık yirmi binden aşağı bir sürede periyodik bakım öneren bir firma kalmadı gibi bir şey. Bu yüzden her bakımda bir değiştirilmesi mutlaka önemli. Eskiden dört binde bir değişen motorda tabii iki bakım gider diye bir algı vardı ve bu algı hala günümüzde devam ediyor. Ama günümüzde kırk bin kilometre bir yağ filtresinin gitmesi maalesef imkansız gibi bir şey. Zaten ucuz parçalar. Peki yağ filtresi zamanında değişmezse ne olur? Anlattık. Şimdi aracınızda bu belirtileri yaşayıp yaşamadığınıza bir bakalım. Yağ filtresinin tıkanmasının belirtileri araçta yağ basıncının düşmesidir. Bunun haricinde yağ filtresinin tıkanıp tıkanmadığını dışarıdan anlama şansınız yok. Yağ, yağ basıncının düşüp düşmediğini de nasıl anlıyorsunuz? Tabii ki aracımızın göstergesi de gördüğümüz yağ basıncı arıza lambası. Bu arıza lambası kırmızı, yağdanlıkla yağ döken zaten şu an ekranınıza geliyor olacak. Bu lamba yandığı zaman aracınızda yeteri kadar yağ basıncı yok demektir. Ki bu aşamadan sonra zaten aracı kesinlikle çalıştırmanız önerilmez. Çünkü araçta yağ basıncının olmaması demek artık motorun yağsız bir şekilde çalışıyor olduğunun göstergesi. Yeteri kadar yağlanmadığının göstergesi. Yağlanmayan bir motorda motor iç aşınmaları ve tam motor hasarı alacak demektir. Yani Bu yüzden yağ lambası, yağ uyarı ışığınız yandığı anda aracı stop etmeniz ve kesinlikle çalıştırmamanız gerekiyor. Bir de şu konu var, yağ filtresi iki bakımda bir dayanacak olsa bile, bakın iki değişimde bir değiştirilmesi kafi olsa bile her bakımda yağ filtresi değiştirmek yağınızın daha temiz tutulmasına, yağın içerisindeki metal, tortu ve pisliğin en az indirilmesine ve bu sayede de motorun koruma özelliğinin en üst düzeyde tutmanıza yardımcı olur. Bu da motor iç aşınmaları azaltır. Yani her bakımda bir değişim gerekli olmasa bile siz değiştirdiğinizde bunun zarardan çok motorun uzun vadede ömrü açısından faydalı bir durum diyebiliriz. Bunu bir seri gibi yaptık. Önce motor yağı değişmezse ne olur? Her bakımda bir değişir mi? O bilgiler de çok önemli. Özellikle büyük illerde, İstanbul, Ankara gibi trafiği yoğun illerde yaşayanlar için yağ değişim periyotlarıyla alakalı değiştirilmesi gereken noktalardan bahsetmiştik. Yine şu üste koyarım. O videoyu da izleyin. Bundan sonra hava filtresi, polen filtresi ve yakıt filtresi konusuna da değineceğiz. Bunu bir seri olarak yapmayı düşünüyoruz. Onların videoları da oynatma listesinde olacak. Siz bu videoyu izlediğinizde hepsi tamamlanmış olabilir. Oynatma listesinden bu videoların tamamına bakıp periyodik bakım periyotlarınızda buna göre hareket edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu faydalı bulduysanız yorum yapmayı, beğenmeyi ve hepsinden önemlisi kanala abone olarak bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dileriz.